Bitmeyen tedaviler, hayal kırıkları, masraflar ve mutsuz gülüşler. Bugünkü videomuzun konusu gülüş tasarımı. Gülüş tasarımı bir şov mu yoksa gereklilik mi? Şimdi hepimiz telefonlarımızdan fotoğraf çekiyoruz. Bazı aplikasyonlarla on saniyede çok güzel gülüşlere sahip oluyoruz. Benim anlatacağım gülüş tasarımı o kadar basit bir şey değil. Gülüş tasarımı kabaca tedaviye başlamadan dişlerin estetik ve fonksiyon amaçlı yüzle, gülüş paterniyle bağlantılı tasarlanması. Üst çenenize gülerken en az sekiz dişiniz, alt çenede konuşurken ortalama altı tane dişiniz görünür. Bütün bunların orantısı birbiriyle, dudaklarla, yüzünüzle olan uyumu hepsi bir bütündür ve bir bütüncül bir yaklaşımla ele alınmalıdır. Ve sadece gülerken de değil, konuşurken nasıl göründüğü çok önemlidir bizim için. Öyle ağızlar var ki inci gibi dişleri var ama konuşurken hiç gözükmüyor. Yani amacımız tüm yüz ifadelerinizde bu güzel uyumu sağlamak. Bu teknikler işin şov kısmı diyenler olabilir. Etkileyici kısımları olsa da. Bana göre estetik planlamalarda olmazsa olmaz bir kısım. Çünkü hasta, diş hekimi ve diş teknisyeni arasındaki iletişime bu denli katkısı olan bir çalışma yok. Tekrar estetiğe dönelim. Ne demişti Aristo yıllar önce estetiği tanımlarken? Güzellik ve uyum. İşin içinde bir de tasarım var. Yani istenen güzelliği elde etmek için ortak uyum, uyumu sağlamak için bir tasarım yaratmaya çalışıyoruz. Tasarım biraz mimarlık gibi. Yani matematik var, oran var, orantı var. Mimarlar tasarlarken ilk önce bilgisayarda çalışıyorlar değil mi? İhtiyaçlara göre planlamalarını yapıyorlar. Sonra dijitale uygun modellemeleri. Makete çevirip elle dokunabileceğiniz farklı farklı açılardan görme imkanı sunuyorlar. Bizim tasarımlarımızda benzer ihtiyaç, geometri, oran ve orantı var. Örneğin ön iki dişin tasarımının en önemli noktası. Bütün tasarımı onun üzerine inşa ediyoruz. Eni, boyu, oranı son derece önemli. Aralarında rahatsız eden diastema dediğimiz boşluklar olduğunu düşünün. Bunu kapatırsak bir anda oran değişiyor. Hadi oranını düzeltelim dedik. Hasta dişlek oluyor. Gerçekten kurması zor bir denge. Demin bahsettiğim sekiz tane üst diş var görüyorken görülen. Bunların her birinin tek tek ve birbiriyle olan orantısı bu tasarımın amacı. Ayrıca dudaklar ağzın gülme hattı yanak boşlukları giriyor işine. Peki ben gülüş tasarımı nasıl yapıyorum? İlk olarak hastamızdan çok detaylı fotoğraflar ve konuşurken video çekiyorum.
Sizin telefondaki uygulama benzer ama daha gelişmiş yapay zeka desteklenen dijital gülüş tasarım programları var. Bunlarda çalışma yapıyoruz. Fotoğraflar üzerinde çalışırken bize nasıl görüneceğini, dudaklarla olan ilişkileri hakkında bize bilgi veriyor. Aynı zamanda hastanın ağzına alınmış ölçülerden oluşan alçı modellerde çalışıyoruz. Mum ile bitmiş halini tasarlıyoruz. Kompleks vakalarda bazen tek seçeneğimiz zaten bu yöntem. Biraz teknik beceri gerekiyor, biraz zaman istiyor. Benim çok severek yaptığım bir şey. Benim zamanım varsa, yoksa teknisyenlerden yardım istiyoruz. Mumla tek tek işleniyor. Diş boyu, şekli, ölçümlerini yapıyoruz. Yandaki dişler onların morfolojileri, izlerini işliyoruz. Geçişlerine yapıyoruz, eklemeler yapıyoruz. Ve diyoruz ki işte bu bizim bittiği zaman hayal ettiğimiz ağız. Tasarım bitti. Şimdi hasta ile bunu konuşma vakti. Bitmiş halini üç D modeller ya da mum modelleri kullanarak reçineler aracılığıyla hastanın dişleri üzerine transfer ediyoruz. Buna mock-up diyoruz. Bu ağızda kontrol etmeye başlıyoruz. Hastamız olası görüntüsünü görüyor. Beğenip beğenmediklerini daha başlamadan tartışabiliyoruz. Mesela hasta diyor ki biraz daha uzun olsun, uzatabiliyorum. Ya da kısalmış halini görüyor. Dudaklar ve yüzüyle olan uyumunu görüyoruz beraber. Son beğendiğimiz ortak kararımızı oluşturuyoruz. Son halini onaylıyoruz. Bunu laboratuvara transfer ettiğimiz zaman teknisyen çok ciddi anlamda büyük avantaj elde ediyor. Elindeki modeli birebir taklit ediyor. Çünkü onun elinde dudak yok, burun yok. Bu sayede hasta diş hekimi, diş teknisyeni arasında muhteşem bir iletişim bağı oluşuyor. Neden gülüş tasarım gerekli? İşte bundan. Çünkü başlamadan sonucu görme şansına sahibiz. Bu hastanın memnuniyetini arttırıyor, beklentilerini törpülüyor. Hangi malzemenin kullanılması gerektiğine karar verebiliyorum. Direkt bonding mi, lamina mı, zirkonyum mu? Ne yapacağımızı biliyoruz. Arka dişleri yükseltmek mi gerekiyor? Ya da ufacık bir ekleme yapmamız bu hafta için yeterli mi? Bir de tabii ki en az sağlam diş dokusu kaybına sebebiyet veriyor bu dizaynlar. Ne kadar kalınlıkta yapacağım? Ne kadar kazıyacağım? Hasta ne kadar sağlam dokusu kalacak? Daha tahmin edilebilir neticelere de yardım ediyor. Ve en önemlisi sorunları önceden görmemizi sağlıyor. Mesela sürpriz maliyetler. Bunu elimine edebiliyoruz. Biz bunu zirkonyum çevirmemiz gerekiyormuş gibi bir sürprizle karşılaşmıyoruz. Ya da günlerce süren tekrarlanan tedavilerden kurtuluyorsunuz. Daha başlamadan hasta hayır boy böyle olmaz. Bu diş daha geniş olmaz ya da kusura bakma bu olmaz gibi en baştan söyleyebiliyorsunuz. Daha kısa sürede daha az acı çekmenize yardımcı oluyor. Özetle hem maddi hem manevi mutsuzluklardan ve önemli bir zaman kaybının önüne geçiyoruz. Kervan yolda düzülür mantığıyla değil, daha bilimsel, daha doğru, daha sağlıklı, daha kalıcı tedavi yapmamızı işte şov denen bu gülüş tasarımları sağlıyor. Teşekkür ediyorum.